Akaryakıt zamları da maalesef almış başını gidiyor. Buna göre benzinin litre fiyatı yaklaşık olarak Ankara'da yirmi bir nokta yirmi iki T L'ye yükselecek. O zam da geldi galiba bu sabah. Ve yirmi Şubat on Mayıs tarihleri arasında Brent petrol fiyatı yaklaşık yüzde on artmışken benzinin litre fiyatı yaklaşık otuz sekiz nokta sekiz oranında arttı. Şimdi, e, iktidar sözcüleri bunun küresel, e, enflasyonun küresel bir mesele olduğunu, küresel artıştan kaynaklandığını söylüyorlar. Ama Brent petrolde yüzde on artış varken Türkiye'de yüzde, e, litre fiyatının yüzde otuz sekiz nokta sekiz artışındaki aradaki farkı gizleyebileceklerini sanıyorlar ama tabii ki yanılıyorlar. Türkiye'de akaryakıt fiyatları acilen behemehal yüzde otuz oranında düşürmeli, düşürülmelidir. Bunun adı soygundur, bunun adı vurgundur. Çünkü Brent petrol fiyatları pahalılaşırken yapılan zamlar, Brent petrol fiyatları ucuzlarken buraya yansıtılmıyor. Aslında aradaki soygun işte buradan, e, yapılıyor ve yolunu buluyor.